Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Cumamız mübarek olsun. Cuma'nın bütün keyfiyeti, bütün esenliği de üstümüze olsun. Bugün Cuma, duaların kabul olma saati ve Rabbim dünyanın her bir köşesinde Cuma'nın girdiği ve girmek üzere olduğu, herkesin Ya Rabbi dediği, her saniyede dünyanın bir ülkesinin ya da yukarıdan aşağı bakıldığında boylamda vaktin girdiği bütün ülkelerde herkes Ya Rabbi diyerek ellerini kaldırıp dua ediyor. Allah dualarımızı kabul eylesin. Zira duanız olmasaydı Rab size nasıl muamele ederdi? Estağfirullah. Kul ma ya'ba'u bikum Rabbi levla duaukum. Sizin duanız olmasaydı Rabbim size nasıl karşılık verirdi? Nasıl muamele ederdi? İşte böyle söyle diyor benim kullarıma. Yüce Rab Kur'an-ı Kerim'de peygamberi üzerinden tüm insanlığa. Dolayısıyla Furkan Suresinin bu ayeti bize ışık olsun. Allah yolculuklarımızı hayırlı, bereketli, mübarek ve hayırlı eylesin. Kazancımızı maddi, manevi bereketli eylesin. Gelen günlerimizi geçen günlerimizden daha hayırlı eylesin. Zira sohbete dua ile başlamak, işlere dua ile başlamak nihayetinin güzel olacağına işaret eder. Seferler zafere dönüşür, hüzünler, kederler güzelliklere dönüşür. Öyleyse her işe başlarken, güne başlarken, işe başlarken, bir işi yapmaya başlarken, adı ne olursa olsun derse başlarken, sanatımıza başlarken, ticaretimize başlarken Bismillahirrahmanirrahim, Rahman Rahim Allah'ın adıyla diyerek başlayalım ki Allah'ın garantörlüğünde iş yürüsün ve güzelleşsin. Sizden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Zira bu soru cevap sizlerden gelen talepti ve mutlu olduğunuzu yorumlardan ve Instagram'dan, YouTube'dan özel gelen mesajlardan görüyoruz. Dost meclisinde karşılaştığımızda da görüyoruz. Allah soruları hakkıyla cevaplayabilmeyi, aldığımız cevaplarla yol alabilmeyi hepimize nasip eylesin. Hakkı, hakikati kaim kılabilmeyi nasip eylesin. Öyleyse başlayalım. Bakalım ilk sorumuz neymiş bu hafta? Bismillah. Hocam selamlar. Beyimi içki içmekten kurtarmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Namaz da kılmıyor. Nasıl dua etmeliyim onun için? Anladığım kadarıyla eşiniz namaz kılmayan ve içki tüketen bir beyefendi. Allah selamet versin. Dua edelim. Zira Bunlardan daha kötülerini yapanlar da var. Öncelikle daha kötüsünü hatırlayalım ve bunun sizin için de onun için de bir imtihan olduğunu unutmayalım. Allah Teala bütün hatalardan dönmeyi hepimize nasip eylesin. Kötü hallerden çıkışı nasip eylesin. Namazlarda dua etmenizi tavsiye ederim. Namaz bittikten hemen sonra Ya Rabbi eşimi, beni, ailemi tüm kötülüklerden koru. Özellikle içki belasından kurtar Ya Rabbi diye dua edebilirsiniz. Gece yatarken de aynı dua yapın. Yatmadan önce bu duayı yapın ki sabaha kadar zihin, beyin, kalp bu dua ile meşgul oluyor. Sabaha kadar da birçok şey gerçekleşmiş oluyor. Ne bileyim, onun rüyasına gelir. Sabah kalkıp işe giderken bir kerihlik gelir. Yani bir daha içmeyeceğim diye bir karar gelir. Kararlar en yüce makamdan gelir, aşağılarda uygulanmaya başlanır. Dolayısıyla en yüce makamı arz edin. Eşinizi terbiye etmeye kalkmayın. Kızılaycılık oynamaya kalkmayın. Ama bahanelerle önüne bir şekilde çıkmasını, onun başının belaya girmesini dileyerek değil de başka olaylardan ders çıkararak hayatını düzeltebilmesine niyet edin, dua edin. Allah Teala inşallah bu güzel duygularla yanaştığınız halde eşinize gösterdiğiniz edep, terbiye nispetindeki o davranış modeliniz inşallah onun daha doğru yola, hak, hakikat yoluna ermesine bahane olur. Nasihatiniz söylemle değil de eylemle olsun. İçki içtiği için onu azarladıysanız onu bırakın. Başka türlü hareket edin. Nezaketle onu terbiye edin. Nezaketle doğru yola çekin. Nezaketle onu temiz hayatın ne kadar güzel olduğunu onu hissettirin ki bu terbiye modeli peygamberin modelidir. Allah mübarek etsin inşallah. Zira eşler birbirini korumakla mükelleftir. Yaptığınız bu iş saygıdeğer, çok teşekküre layık bir iş. Allah mübarek etsin. Eşinize de bu kötü hallerden çıkışı, güzelliklere ulaşmayı nasip eylesin. Dua edelim inşallah hep beraber. Kimin evinde bu sıkıntı varsa. Hocam namaz duası nasıl okunur? Kur'an'ı yanlış okumak çok mu günah diye bir soru gelmiş. Öncelikle teşekkür ediyorum. İlk defa namaza başlayanlar şu an beni duyuyorlarsa, ilk defa namaza başlayanlar bir Fatiha suresini ezberlesinler. 7 ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadece bunu bilerek namaz kılabilirsiniz. Biliyor musunuz? Bunu ezberlemenizi tavsiye ediyorum. Zira imamın arkasında duruyorsanız zaten hocanın dediklerini yaparak eğilip kalkmanız, aralarda bilmiyorsanız şimdilik Allah Allah diyerek ibadetinizi tamamlayabilirsiniz. Ama namazın içinde dualar var. Bunların hepsini adım adım öğrenmenizi tavsiye ederim.
Çünkü yeni sureler, yeni ayetleri ezberlediğinizde, duanın içindeki, namazın içindeki ayetleri ve duaları ezberlediğinizde namazı daha bir hoşuyla, daha bir aşkla kılıyor olacaksınız. Çünkü bu bir zikir halidir, bir varoluş halidir. Rabbimizin önünde, kıyamda, huzurda durma halidir. Allah inşallah dualarımızı kabul eder. Çünkü insan Kur'an'ı yanlış okuduğu için değil, okumadığı için mahrum olur. Yanlış okusanız da Allah Teala iki sevap veriyor her bir harf için. Dolayısıyla doğru okuyandan daha fazla kazanmış oluyorsunuz. Allah okumayı okutmayı nasip eylesin. Yaradanla yaratılan arasında özel bir zamandır insanın namazdan sonraki hali ve Kur'an okuduktan sonraki hali. Dolayısıyla Kur'an okumayı öğrenmek ve namaz kılmayı bilmek çok güzel bir şey. Bu andan sonra yapılan dualarda Allah'ın izniyle kesin makbuldür. O dua hattından nasiplenmenizi tavsiye ederim. Bu zamanı iyi kullanın ki Allah Teala dileklerinizi karşılığını lütfetsin inşallah. Hocam hayatımla ilgili işlemlerde böyle bir istihare yapıyorum. İstihare namazı kılıp yatıyorum ancak hiçbir şey göremiyorum. Bir de dua ederken kilitleniyorum, içimden bir şey gelmiyor, dua edemiyorum demiş. Bu birçok insanın başına gelen hal. Öncelikle kendinizi bu kadar sıkıntıda görmeyin. Ama neden dua anında Rabbimden isteyemiyorum diye kendi kendinize düşünüp hayatınızla ilgili baştan aşağı neler yapıp yapmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Dua etmek bir nasip, duası kabul edilmek başka bir nasip. Yani duayı kabul eden makam duayı ettiriyor aslında insana. Ne isteyeceğini de Allah Teala bildiği için ona ne isteyeceğini de öğretiyor. Dolayısıyla bize neler istememiz gerektiğini bildiren Mevla'ya hamdolsun. Onları söylemeyi ve yapmamız gereken işleri yapmayı nasip eylesin. Bir insan birçok sektörde iyi olabilir ama olması gereken sektörde değilse kendi kendine yokluk hisseder. Ne işim var benim bu alemde? Varlık alemindeki vazifem nedir diye sorar ve cevabını bulamayınca da üzülür. Peki dua etmeye mani haller nelerdir? Anne babanız hayattaysa onları üzüyorsanız, canlarını sıkıyorsanız, hakaret ediyorsanız mani olur. Zalim oluyorsanız, yani haksız yere davranışlarda bulunuyorsanız, sözle, fiille, eylemle, talimatla <laughs> başkalarının yükselmesine mani oluyorsanız, yüksektesiniz, alçaktakileri kendi kafanıza göre, yanındakilerinizin ağzına göre takdir edip onların mertebelerini, terfilerini durduruyorsanız bu da bir haksızlıktır. Yapmayın. Daha iyi yöneticilik yapacak birisine mani olup kendiniz oluyorsanız bu da bir zalimliktir. Bu da bir zulümdür. Yapmayın. Eğer bunları yapıyorsanız dua edemezsiniz. Etseniz de kabul olmaz. Bu duygularla ömrünüzü çürütüp gidersiniz. Böyle yalan, yanlış, iftira, hak yemek, küfürlü konuşmak, zulmetmek gibi haller varsa ne dua edebilirsiniz ne de duanızı karşı bulabilirsiniz. Bunları yapıyorsanız bırakın, İyi insan olmaya, adaletli insan olmaya çalışın. Bakın neler oluyor. Nasıl kapılar açılıyor. Allah dualarımızı kabul eylesin. Bir de Allah'tan duaları nasıl isteyeceğimizi Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 153. ayetinde zaten söylüyor bize Estağfirullah. Ey iman edenler, Allah'tan sabrederek ve dua ederek yardım dileyin. Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor. Demek ki sabır ehli olmak gerekiyor ki Allah Teala bizim yanımızda olsun. Ne kadar sabırlısınız? Sorun kendinize, o kadar işleriniz gerçekleşebilir demektir. Bu sabır dileyin, hep sabredin, hep sabredin, sabrı temenni edin değil. Davetiye çıkarmayın kendinize. Ama olaylar karşısında sabırla, sebatla, metanetle davranırsanız nimetlerin size çokça geldiğini görürsünüz. Zulmedenler vazifesini yapıyor. Mazlumlar da sabrederek karşılığını alıyor. Zalim olmak istersiniz, mazlum mu? Hayatımızı baştan aşağı gözden geçirelim. Soruları soranlara çok teşekkür ediyoruz. Şimdi madem sabır dedik, madem dua dedik, madem namaz dedik, namaz kılarak sabrederek dua edin diyen ayetleri okuyalım. Bakalım Allah Teala ne müjdeliyor bizlere. Buyursunlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû ista'înû bis-sabri ve's-salâh. İnnallâhe ma'as-sâbirîn. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ الثمرات وبشر الصابرين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Ya Rabbel alemin, ellerimizi yüce makamına kaldırdık, kapına geldik, kapından bizleri boş çevirme. Kur'an-ı Kerim'in şefaatine dünyada, ahirette hepimiz nail eyle. Kur'an yolunda, insanlık yolunda bizleri daim eyle. Her türlü kazadan, beladan, nazardan, kem gözden ve sözden, bilhassa fitne ve iftiradan emin eyle. Kur'an'ı okuyan, okutan, anlayan, anlatan, paylaşan insanlardan olmayı nasip eyle. Allah'ım dünyadaki nimetlerini hak hakikat ölçüsünde en güzel şekilde elde edebilmeyi, başkalarıyla paylaşabilmeyi, infak edenlerden olabilmeyi bizlere nasip eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Allah kabul eylesin. Sevgili dostlar, cumamız mübarek olsun. Dualarımız sizinle, dualarınız bizimle olsun. Yorumlarınız bizim için çok kıymetli. Nereden izliyorsanız, hangi ülkeden, hangi şehirden selam olsun. Siz de selamlarınızı gönderin. Allah Teala hayrı, hakikati, güzelliği paylaşanlardan olmayı nasip eylesin. Anne babanızı hürmeti eksik etmeyin. Hizmeti kusur etmeyin. Allah yolculuklarımızı hayırlı etsin. Haftaya inşallah Cuma'da burada buluşmak üzere. Herkesin ve her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. عليك يا سيد الأولين والآخرين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.